Herkese selam, ben Nihal. Bugün sizlere bol bol yeni ürün anlattığım bir makyaj videosu hazırladım. Yüzümde görmüş olduğunuz makyajı çoğu tamamen yeni ürünler olmak üzere ve daha önceden videolarımda göstermediğim ürünlerle yaptım. Hazırsanız başlıyoruz. Epeydir makyaj videosu çekmiyorduk. Yüzümü makyajı hazırladım, geldim. Hemen dudaklarımı da nemlendireceğim. Bu ara ciddi ciddi dudaklarım çok kurumaya başladı. Ne yapsam yatıştıramıyorum. Gece gündüz sürekli nemlendirip peeling yapıyorum. Şimdi bugün çok yeni ürünler deneyeceğiz. Yeni çıkan bayağı ürün var. Benim daha önceki videolarda göstermediğim ürünler de var. Ama tabii ki belli başlı demirbaşlarımız da var. Kapatıcımı uyguluyorum. Yüzümde şu kısımları görüyorsanız bir sivilcelenme var. Şimdi ben bunu paylaştığım zaman maskeden kaynaklı diyorum ama bu benim uyguladığım cilt bakım maskeleri değil. Instagram'da bana bu yönde sorular geliyor. İşte o kadar çok ürün kullanırsan, maske kullanırsan. Hayır. Cerrahi maske hava soğuk olduğu için ağzımdan çıkan buharla birlikte ıslanmaya, nemlenmeye başlıyor. Böyle sivilceler yapabiliyor. Havasızlıktan ya da bakteri ürettiği için o nem gördüğünüz gibi sivilceler olabiliyor. Neyse ki kullandığım bazı ürünler var. 2 günde geçiriyorum. Şimdi kuruttum. Lekeleriyle uğraşacağız. Kapatıcım da bitmek üzere. Şöyle hızlı bir şekilde kapatılması gereken bölgelere pıt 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 dokunduruyorum. Sonrasında size yeni bir fondöten göstereceğim. Aslında çıkalı bayağı oldu da ben bir süre deneyimlemek istedim. Özellikle kapatmak istediğim bölgelere uyguluyorum ve az bir şekilde fondöten kullanacağım. Epey maskara çıkmaya başladı bu ara. Yeni yeni maskaralar gelmeye başladı. Tabii sadece göz makyajımız çok fazla dikkat çektiği için artık göze yönelik ürünler ülkeye gelmeye başladı. Çok fazla yeni fondöten çıkmıyor. Revlon'da var bir tane. Onu test ediyorum. Bu arada genel olarak Revlon çekilme kararı almış. Yani Revlon diye bir marka kalmayacak yakın bir zamanda, böyle bir söylenti varmış. Baskıladığım güneş lekemin gölgesi var. O da görünsün istemiyorum. Bakın, kapatıcı bile renk eşitsizliğimi ne kadar toparladı. Hatta bir pudrayla gerekli bölgeleri sabitledikten sonra fondöten bile uygulamadan hayatınıza devam edebilirsiniz. Şimdi fondöten olarak daha önceden çıkan ama benim çok yeni denediğim, kanalda hiç göstermediğim bir fondöten göstereceğim. Yaemina diye bir marka var. Bu Emina Sandal, son soyadını, boşandıktan sonraki soyadını hatırlamıyorum. Mustafa Sandal'ın eski eşi Emine var ya, onun çıkardığı bir kozmetik markası var. Ben bütün ürünlerini alıp inceledim. Hatta bir tane rujunu size önceden favoriler videosunda göstermiştim. Bildiğiniz Fenty yapmış. Şimdi bakınca ben de çok ön yargılıydım. Ne yapmış olabilir ki, o kadar reklam yapıyor, nasıl bir üründür, güzel midir diye merak ederken bir alıp deneyeyim dedim. Çok da ön yargılıydım. Bildiğiniz Fenty. Şöyle fondöteni de yakından size göstereyim. Birkaç tane fondöteni var. Ben bunu denemek istemiştim. Yüksek kapatıcılığı olduğu için. Self Portrait diye bir fondöten. Bendeki rengi de Audrey. Bir miktar aldım. Her tarafa nokta nokta Bırakıyorum. Sünger yardımıyla uyguluyorum. Kapatıcılığının yüksek olduğu söyleniyor. Doğru. Ve gün içinde asla oksitlenmiyor, sivilce yapmıyor. Sanıyorum şöyle demem daha doğru olur. Bende sivilcelenme yapmadı. Alerjik reaksiyon göstermedi. Çünkü hepimizin farklı farklı cilt tipi var. Maalesef her ürün hepimizde aynı etkiyi sağlamıyor. Ben sadece size ürünleri burada yorumlayıp gösteriyorum ki alıp almamaya kendiniz karar verin. Zaten YouTuber'ların ürün inceleme videolarının amaçları budur. Ürünü alıp size gösterirler. Siz alıp almamaya karar verirsiniz ya da merak ediyorsanız merak giderilmiş olur. Budur yani. Bazen videoların altına geliyor. Ay ne biçim ürün, şöyleymiş böyleymiş, ben bunu mı alacağım? Hayır, almak zorunda değilsiniz. Zaten size göre uygun bir ürün değilse görmüş olun diye çekiliyor bu tarz videolar. Fondötenin duruşunu görüyorsunuz. L'Oreal'deki gibi mat, kuru kuru bir fondöten değil. Tam kapatıcılığı olan, cilde hafif de sağlıklı parlak bir görüntü veren, parlak görüntü yanlış anlaşılmasın tekrar söylüyorum, o yağlı parlak değil, canlı parlak görüntü veren bir fondöten, yani sağlıklı görünüyorsunuz ve yokmuş gibi duruyor. En sevdiğim özelliklerinden bir tanesi bu. Hatta bu fondöteni Fenty'nin ürünlerinden çok, ben çünkü Fenty'nin fondötenleriyle çok anlaşamıyorum. Guerlain'in fondötenine çok çok benzettim. Benim hep gösterdiğim 600 liralık bir fondöten vardı ya, bunu çok beğeniyorum, çok önemli bir fondöten diye. Ona muadil olabilir. Şimdi ben tabii ki bir sabitleme yapacağım belli bölgelere. Bunun için de Yves Rocher'in ışıltılı toz pudrasını kullanacağım. Bu eski versiyonu. Ben buldum. Hala da mağazalarda varmış. Hatta yeni diye aldığımı zannedip eskiyi almışım. Çok da sevindim. Ama bu aralar biraz cildimde aşırı kuruluk problemi olduğu için bakın maske kullandığım bölgelere özellikle sürüyorum. Pudra beni iyice geriyor. Yağlı ciltler buna kesinlikle bayılırlar. Ben de çok bayılıyorum bu pudraya ama şu an bir ekstra kuruluk problemim var. Videoyu çektikten sonra markete çıkacağım. Bir şeyler almam lazım. Kaç gündür kardan dolayı çıkamadım, alamadım. Maske yüzümü de mahvetmesin diye şöyle bir sabitleme yaptım. Şunu da unutmadan yapayım. MAC'in kirpik kıvırıcısı. Hemen onunla kirpiklerimi kıvırıyorum. Kirpiklerim yok gibi görünüyor şu anda. Görüyorsunuz. Ama birazdan kullanacağım maskarayla takma kirpik etkisi yaratacak. Benim kirpiklerim azlığından ya da kısalığından değil de renksizliğinden yok gibi görünüyor. Yani keşke kaşlarım kadar siyah olsaymış. Şimdi yüzüme bir ısıtma işlemi yapmak istiyorum. Boyutlandırma yapmayacağım ama bir ısıtma işlemi yapacağım. Yine Yaemina markasının şöyle ikili aydınlatıcılı bronzerlı bir kiti var. Çok yakından da size göstereceğim. Gördüğünüz bronzer rengi tam olarak MAC'in Gimme Sun'ı. %100 aynısı. İkisini yan yana da koydum. Denedim de birebir aynısı. Her zamanki fırçamı alıyorum. Rengi de Under the Sun. Aynen bildiğiniz bizim Gimme Sun'ı yapmış. Şöyle görüyorsunuz. Bildiğiniz ısıtma işlemi yaptı. Birazcık daha karıştıracağım ve doğallaştıracağım. Missha'dan yeni aldım. Daha dün aldım. Bu allığı hatta deneme fırsatım olmadı. Değişik bir şeyler göstermek istedim. Heart on the Cheek diye bir allığı var. Şöyle de kalpli. Yakından da göstereyim size. Bu allık çoktandır var ama benim epeydir ilgimi çekiyor. Şöyle daha net göreceksiniz. Bir deneyelim.
Bakalım fondöteni de kaldıracak mı? Şöyle hafiften yüzüme bırakıyorum. Bildiğiniz Barbie pembesi. Çok da güzel renkleri vardı orada. Bir tanesini de şöyle yapayım, bir hafiften bakalım. Gerçekten tatlı, kremsi pembelik veren. Hatta Darphin'in bir tane krem ürünü vardı. Ona benzettim. Hem dudaklara hem yanaklara uygulanabilen. Şu tarafa da şöyle fırçamla geçeyim. Yakınlaşarak bakmak istiyorum. Sanki fırçayla uygulamak daha tatlı. Kalıcılığı hakkında çok bir bilgim yok. Çünkü çok yeni aldım. Ama böyle çantaya at çık, pratik krem ürünlerden. Özellikle yazın çok işi kolaylaştırabilir. Yanakların kendi pembeliğiymiş gibi duruyor. Zaten şöyle görüyorsanız koşup gelirsiniz de kızarırsınız ya, tam o pembeliği veriyor. Şimdi süngerimi tekrar alıyorum. Ucunda kalan pudrayla makyajı güzel bir şekilde toparlayalım. Fazlalıkları alalım. Şimdi size muadil göstereceğim. Bu benim Inglot'un yıllardır kullandığım 6 SS fırçası. Bu da So Fly Cosmetics'in S12 fırçası. Birebir aynı. Hatta şu anda So Fly Cosmetics'in fırçasını kullanacağım. Aynı bronzerımdan birazcık alıyorum ve göz kapaklarımın katlanma bölgesine gölge yapıyorum. Yoğun olsun istemiyorum. Yoğun bir göz makyajı yapmayacağım. Öyle birazcık şu kısma da koyuluk vermek istiyorum. Kiko'nun yılbaşı koleksiyonunda şöyle bir far çıktı. 02 Coral rengi. Bu MAC'in 248 numaralı fırçası. Bu da So Fly Cosmetics'in S4 fırçası, birebir aynı. So Fly Cosmetics'in fırçasını kullanacağım. Birazcık muadil videosu gibi de oldu çünkü size başka muadiller de göstereceğim. Şöyle hafif hafif göz kapaklarıma uygulama yapıyorum. Kiko'nun özellikle tekli farlarını çok çok beğeniyorum. Bulabiliyorsanız buna da bakabilirsiniz ama Kiko ürünlerine genelde mağazalardan bakma şansınız olursa bulabiliyorsunuz. Trendyol'da zaman zaman satışa çıkıyor ve Kiko'nun kendisi satmıyorsa lütfen almayın. Çok fazla sahte ürün de var. Ara sıra sizinle mesajlaşıyoruz. Şöyle bir satıcıda gördük, alsak mı diye. Yani bilemiyorum ama çok fazla sahtesi de var. Bizzat markanın kendisinden alırsanız daha yararlı olur. Yine Kiko'da vazgeçemeyeceğim farlardan bir tanesi ve çok işlevli bunun kullanımı. Aydınlatıcı olarak da kullanabiliyorsunuz. Zaten tekli bir far çok çok iyi duruyor. Aydınlatıcı olarak da kullanabiliyorsunuz. Zaten tekli bir far olarak muazzam duruyor. Kaşlarımı çok bozdum bu ara. Elimde Benefit'in kaş ürünü var. 3 numarası birazcık açık bana göre. Şuraları görüyor musunuz? Oydum resmen. Kendi başıma almaya çalışınca böyle oldu ama direniyorum ısrarla. Şimdilik kendi düzeltebileceğim şekilde düzeltmeye çalışıyorum. Bu bundan çok farklı. Sinir oluyorum. Şu kısma hafif bir şekilde kaş rengimden açık bir tonda kalemi azıcık uyguluyorum. Çizgi çizgi kıl kıl görünsün diye bakın şöyle bir uygulama yapıyorum ve pudralı gibi duruyor.
Evet, bu kadarcık yeter ama biliyorsunuz kaşlarımın aşağı düşme problemi var. Mutlaka kaşlarımı da sabitlemem gerekiyor ve yine Benefit'in şeffaf kaş maskarasını kullanıyorum. Şimdi yine bir muadil ürün göstereceğim size. Elimde sıklıkla kullandığım MAC'in Teddy kalemi var. Hemen şuraya uyguluyorum. Ve şimdi yeni keşfettiğim, hani benim kullandığım bir kaş kirpik serumu var ya, kirpiklerimi de çıkaran serum. Onun bir göz kalemi var. Vegan bir ürün. Star rengi, bu da kahverengi. Bakın neredeyse aynı. Sadece kirpinin yansımaları birazcık daha golda doğru. Yansımaları başka ama duruşu neredeyse aynı. Performansı, kalıcılığı aynı. Şöyle gözümün bitim yerinden bir uygulama yapacağım. Kirpinin kalemiyle uyguluyorum. Bu da Star rengi. Daha yakından görmem lazım. Şöyle bir ayna aldım. Tüm gözüme çiziyorum. Hafif dumanlı bir görüntü vereceğim. Son günlerde bu makyajı kullanıyorum biliyorsunuz. Yumuşacık bir kalem, kesinlikle sert değil. Duruşuna bakın. Hızlı bir şekilde kalemi uyguladım. Dağıtmadan görüntüsü bu şekilde. Bugün şu kısmı birazcık daha çekik yapacağım. Ben bu tarz dağıtma işlemini şöyle bir sünger aplikatörle yapıyorum. Kaş kalemlerinin arkasında olabiliyor. Bazı göz kalemlerinin arkasında olabiliyor. Ben bunu kullanıyorum. Bu yoksa eğer bir pamuklu çubuk yardımıyla da aynı şekilde aynı işlemi yapabilirsiniz. Ve gelelim işin en heyecanlı kısmına. Uzun süredir size göstermek istiyorum ve hatta çok sevdiğimi de anlata anlata bitirememiştim. Maybelline'in Lash Sensational Sky High maskarası. Dümdüz bir fırçası var. Benefit'in Bad Gal Bang maskarasında birebir aynısı olduğunu söyledim. Hatta Benefit'in Bad Gal Bang maskarası maskenin buharından yapısı bozulup akabiliyor. Bu asla bozulmuyor. Hani Lash Sensational maskaranın ilk çıktığı hali vardı ya, temizleyemiyorduk asla, zor çıkıyordu. Bu da öyle, haberiniz olsun. Kolay temizlenmiyor. Mutlaka çift fazlı bir temizleyici kullanmanız lazım. Öyle dümdüz silikon taraklı fırçasıyla dipten uca uygulama yapıyorum. Anında kirpiklerimi belirginleştiriyor. Kirpikleriniz aşağı bakıyorsa eğer ve kirpikleriniz kısacık görünüyorsa çok çok hoşunuza gidebilir. Hacim de veriyor tabii ki ama iki kat kullanmanız gerekiyor o zaman. Ve fırçası o kadar rahat ki bakın şöyle ucuyla her bölgeye uygulama yapabiliyorum. Görüyor musunuz? Bu tek kat uyguladığım hali ve ne kadar belirgin oluyor. Altlara henüz uygulamadım bile. Uygulanmamış tarafa bakın, uyguladığım tarafa bakın. Kesinlikle ben bu maskarayı çok çok beğendim. Ben aldığımda çok pahalıydı. Sonrasında Trendyol'da indirim yaptılar. 100 lira civarı bir maskara, çok fazla bulduğumu söylemiştim. 64 liraya indi. L'Oreal'in kendi butiği. Ben oradan alıyorum. Bence 65 lira bile Maybelline maskara için çok, fakat yapacak bir şey yok. Dün Bambi Ay'ın yeni çıkardığı maskarasını aldım hatta. İndirimde 80 liraya aldım onu da. Test edip anlatacağım. Diğer tarafa uygulamadan ikinci katı da geçeceğim ve etkisini görmenizi istiyorum mutlaka. Ben şimdi hızlı bir şekilde ikinci katı da uyguluyorum.
İkinci katı da uyguladım. Kesinlikle ben buradayım diyor. Hatta alt kirpiklerimi de uyguladım. Bir kere alt kirpikleri uygulamak için çok rahat bir maskara. Çünkü incelen bir ucu var. Kolay bir şekilde uygulayabiliyorsunuz. Kirpiklerinizde uygulanmamış yer kalmıyor. Şöyle görüyorsunuz. Çok beğendim. Şimdi ben diğer tarafa da uygulayıp geliyorum. Maskaranın iki kat uygulanmış halini görüyorsunuz. Maybelline'in Lash Sensational maskarasının normal versiyonu da benim en sevdiklerimden bir tanesiydi. Bu Sky High versiyonu da kesinlikle çok başarılı bulduğum bir maskara oldu. Ama tabii ki çoğumuzun beklentisi, kirpik yapısı başka başka olduğu için hepimizin hoşuna gidecek diye bir şey yok. Benim bayıldığım ve şu görüntüyü çok severim. İstediğim bir görüntü olduğu için çok sevdiğim bir maskara. Dudaklarımı da MAC'in Soar kalemiyle çerçeveledim. Etrafından da şöyle geçeceğim. Elimde Farmasi'nin şöyle bir ruju var. Numarasını göremiyorum. Epeydir bende var. Bu videoya bir ekleyeyim istedim. Ama bakacağım, numarasını görebilirsem mutlaka alta yazacağım. Çok güzel kokuyor bu arada. Aromatik bir kokusu var. Öyle rahatsız eden bir koku değil. Rengin güzelliğine, duruşuna bakar mısınız? Çok beğendim. Şimdi gelelim. Benefit yeni bir Professional'ın Super Setter'ını çıkardı. Yani makyaj sabitleme spreyi bu. Urban Decay'in All Nighter'ı gibi ne var ne yok yüzünüze olduğu gibi yapıştırıyor. Dolayısıyla maskenize hiçbir ürün bulaşmıyor. Çok güzel kokuyor. Fresh bir kokusu var. Ve gördüğünüz gibi asla tükürmüyor. Makyajımı da iyice yüzüme oturtayım. Bu arada Kiko'nun farı ile ilgili şunu söylemek istiyorum. Daha gold yansımaları var. Bakın. Önceden gösterdiğim tekli farın birazcık daha şampanya tonlarında yansımaları vardı. O tonlardaydı. Buysa daha sıcak bir ton. Muazzam bir renk. Bakar mısınız güzelliğine? Tam olarak böyle yansımaları var. Çok çok beğendim. Şu kısma da bakın. Hemen uyguluyorum. Birazcık kaş altımdan da geçiyorum. Kesinlikle çok işlevsel kullanılabilen ürünlerden bir tanesi. Fondötene gelince oturdukça yüzümdeki duruşunu görüyorsunuz. Missha'nın allığı da ilk defa denedim. Karar sizin. Ne düşünüyorsunuz? Videonun altına görüşlerinizi bekliyorum. Ben şimdi saçımı yapıp tekrar geliyorum. Biraz nemli kaldı ama saçlarımı da kurutup geldim. Tamamı yeni ürünlerle olmasa da son günlerde çıkan ve daha önceki videolarımda göstermediğim ürünlerle yüzümde görmüş olduğum makyajı yaptım. Bazen çoğunuzun yorumlarına yanıt yazarken yetişemiyorum ama hepsini tek tek okuduğumdan asla şüpheniz olmasın. İzlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Biliyorsunuz ben her çarşamba, cuma ve pazar günleri kanala yeni bir video yüklüyorum. Çarşamba ve cuma günü saat 17.30'da, pazar günleri de saat 13'te yeni videom hemen burada yayında oluyor. Kanalıma abone olup bildirimlerimi açarsanız yeni video yüklediğimde size bir bildirim geliyor ve burada hemen buluşmuş oluyoruz. Beni Instagram'dan da takip ederseniz eğer çok mutlu olurum. Instagram'da apayrı paylaşımlarım var. Hatta şu anda bir Dyson Airwrap çekilişim var. Onu da kaçırmamış olursunuz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.